Diğer parçaya geçiyoruz. Bronz mızrağıyla beraber şu iki parçadır. Şu an arkeologlar tarafından kendileri kırmadan bunu toprak altında böyle buldular. İki parçaydı. Yani iki parça dediğim şu köşeyle şurası kırılmış. Bu bir tanrıdır. Bunun açılışını size 10.000'den yapıyoruz. Çünkü bu skülptür çok pahalı bir skülptür olduğu için 1000.000 çıkacağız bunu. Ve başlıyorum 10.000'den efendim. 11, 12, 13, peki, 14, 15, 16, 17, 18'i size vermem. 19, 20, 21, 21 bin, 21, 21, 22 var mı? 23, 24, 25, 26 efendim. 6, 27, 28, 29, 1, 30, 31 beyefendi, 31, 1, 31'deyiz, 1, 2 ve 3.
Abi onun ne işe yaradığını ben bilmiyorum ki. Sen biliyor musun?
Ben sanki biliyor musun? Yok.
Niye aldın abi?
Evet efendim şimdi
Sattılar, verdiler, aldık.
Gürkan abi. Ne diyorlar?
Bilmiyorum, sonradan işlemler için
Ünal abi.
Ne?
bu kadar yüksek miktar.
Sanat evinden diyorlar ki bu adam ne yapıyor? Hepsini o aldı. Kredi kartıyla mı ödeyecek, nakit mi ödeyecek, ne yapacaksa.
Soracaklar yani.
Onu işte bilmek istiyorlar şimdi.
Kimi istiyorlar?
Sanat evinin, müze bunların patronları.
Hani bunun eksperti yok, forfelleri yok.
Var hepsi dışarıda. Siz
her şey var.
Nerede dışarıda?
geç geldiniz, siz geç geldiniz abi. Baştan hepsi burada tanıtıldı, sunuldu. Sen İlker kamerası var.
Ve zaten biz internetten
Kimmiş dur bir sorayım, Kırsislerden bir bakayım ben.
Çağırın buraya gelsin.
Dur.
Dur.
de beyefendi lütfen kaçmak yok. Lütfen burada oturun.
Buradayım, bir yere kaçmıyoruz.
Lütfen yani şimdi madem şey yaptınız burada oturacaksınız.
Ünal abi. Çağır. Sen buradan alıp gelirsin.
Dışarıya çıkmak yasak.
Tamam, gelsin Kırsist.
Lütfen yani şahısı çağıracağız, kendisi bize söyleyecek.
Ya ben Ünal abiyi tanıyorum yıllardır yani. Ünal abinin sözü senet benim için.
Yok ama şimdi birden aksiyonda kalkıp gitmek, bunu ben görmedim daha.
Sözü senet benim için.
Lütfen.
Ama açık arttırmaya niye girdin abi?
Ben hiç kimse bir şey söylemedi, reklam.
Elini kaldırıp girdin.
Ya bu reklam için girdim zaten. Bana bir kişi anlatsa ben eski antikleri
Yok, gerçekten almak zorundasın onları.
Ay lütfen ben burada ciddi...
alıyorum. Ben eski antikleri. Bir ev al, bir ev araba aldığım zaman informasyon alınmaz mı?
Tam uzatabildiğin kadar uzat.
Bak şimdi. Haklısın konumda. Ama ben burada açık artırma var dedi. Biz geldik öyle pat diye oturtturdular bize. Ben reklam oluyor zannettim.
Ama o zaman neden açık arttırmaya neden giriyorsunuz?
Ama reklam olarak ben zannediyorum buraya.
Reklam ne beyefendi? Burada çikolata reklamı mı yapıyoruz?
Ya bir dakika bana hiç kimse, tamam da hiç kimse söylemedi bana. Çikolata veya araba. Hiç kimse bir şey söylemedi.
Zaten siz gelene kadar biz sadece şuraya çalıştık.
Evet.
Buraları görmedik.
Evet.
Buralar boştu.
Yok sen ben tabii ki açık
Siz geç geldiniz yani.
Ben de
artırmada bu işleri yapıyorum.
İlk baştan burada broşürler dağıtıldı.
beyefendiyi,
Bunların eksper raporları konuldu.
bir dakika, ben de sizi beyefendiyi dedim ki profesyonel
Efendim?
Evet.
ve çok hızlı bir şekilde bütün antikaları alan, yani bir şahıs sandım, bilir kişi olarak gördüm sizi.
Ha ha. Anlıyorum. Anlıyorum sizi. Anlıyorum.
Dedim bu kadar çabuk imkansız olmaz. 3 parçayı da hemen aldınız.
Evet.
Dedim tamam ama dedim şimdi de kaçtım gidiyorsunuz yani.
Ha, yok.
Ayağa kalktınız, ter içinde oldunuz.
Ben herkes tanırım zaten.
Ben Ünal Bey'i yıllardır tanırım. Yani Stuttgart'ın sayılı esnaflarındandır, iş adamlarındandır
Ben herkes tanırım. Ha.
Hakan Bey.
kendisi. %30'unu ödersin Ünal Bey diyorlar.
Ha. Ya hiçbir şey ödemem ben kardeşim. Bana informasyon vermedi.
Oo, ben bu işten anlamam ya.
Bağırma, ayak yapma be.
Ne bu böyle?
Ayak yapma bana.
Olmaz mı?
Terbiyesizlik yapma çekici atmayla. Sen benim yanımda sen ne yaparsın?
E gelmem böyle yerlere beyefendi.
Ama dediler mi ki bana hakiki açık artırma kitabı var diye?
Kavga çıktı buradan.
Allah Allah. Ya kalkıp gidelim, boş ver ya.
Hüseyin abi sen.
Ya oğlan haklı olabilir, arkadaş haklı olabilir ama ben yani ne?
Bir saniye Hüseyin abi. Arayacağım seni Hüseyin abi.
Ya ne ya ne, o da haklı. Biz mal almıyoruz mu?
Abi elini al, elini al gel.
Biz alıyoruz burada 3-5 milyon euroluk biz bina alıyoruz. Sen biliyorsun Ayşe. Biz yani seni oynatmaya gelmedim ben buraya.
Ünal abi. Ünal Bey. Gürkan Gür tarafından Show TV'de Showtime programında şakaladık.
Ya alırım, alırım. Ya alırım, o da sorun değil. Ya alırım, sorun da değil. Benim işim bir de bu ya. Herhalde böyle. Ulan antiklere bakıyoruz ulan beş para etmez. Hadi geldik arkadaş için bir şey yapalım dedik.
Peki Ünal abi.
Vallahi ben de yapamam.
Ünal abi neler hissettin?
Ya şimdi tabii öğrendikten sonra çok güzel bir şakaydı. Hakikaten güzel bir şey, olay.
Güzel yedirdik mi?
Ben, ya şimdi şöyle, ben geldim, numara güzeldi. Normal kolay kolay tangoya düşmem. Ha, açık artırmalara da gittim ama şimdi bu işinde sen varsın, arkadaşlar var falan. Ulan aletlere baktık falan. Tamam dedik, ulan oğlum kaldır dedik. Bizi olay olsun diye yani şeye katılalım diye ama sonradan baktık herkes ciddileşmiş, ne olan dedik biz. Ne oluyor dedik lan bize bu numara nasıl olur dedik. Ondan sonra şaka deyince gevşedik. Yoksa biz de ciddileştik.
Şimdi size göstermek istediğim şu üründe, hani ürün demişim çok özür dilerim, eserde 650 yıllık 2500 yaşında olan bir eseri şu an elimde tutuyorum. Size gösterdiğim bu ürünün 5000 Euro'dan başlıyoruz ve 1000 1000 ilerliyoruz. 5000, 5000 üstü var mı? 6, 7, 7 var, 7 üstüne. 8, beyefendi siz o zaman 9, siz 10, 11, beyefendi size o zaman 11, 12 kalıyor. 12 sizde. 12.000 Euro'dayız şu an. Bundan itibaren 500 çıkıyoruz efendim. 12.500 var mı? 12.500, teşekkürler. Beyefendi siz farkına vardım. 13, teşekkürler. 13.500, 14, 14.500 var mı? 15, 16, beyefendi 17, 17, 17.500, 17.500, teşekkürler. 18, beyefendi 18, 18'in üstüne var mı? 18.500, beyefendi siz, 18.500 beyefendi de, 19.500 efendim, 19.500, 19.500 üstüne var mı? 20.000 var mı efendim? 20.000. 20.000 var mı? 20, 20, 20.500. Teşekkürler. 20.500 üzerine var mı efendim? 20.500, 20.500. Teşekkürler. 20.500. 21 var mı efendim? 21, 21.000, 21.000. Hanımefendi. Hanımefendi hareket yaptı. 21.000 Euro'da. 21.000'in üstüne var mı? 20, 21.500. Teşekkürler beyefendi arkada. 21.500, 22.000, 22, 22, 22.500 var mı? 23 var mı efendim? 23.000, 23, 23, 1, 2, 3, 23.000'e beyefendiye.
Sen onayladın mı bunu? Hayır canım, ben
Beyefendi gördüm diyor.
Ama hanımefendi siz de
Mustafa abi.
Teşekkür ederim.
Siz de 21.000 Euro'da bir şey yaptınız.
Hayır, ben böyle size baktım, siz onu zannettiniz.
Peki, Ona neden o zaman demediniz yok bir hata var burada diye?
Yok, ben kaldırmadım.
Hayır, teşekkür etti yani.
Siz gördünüz mü?
Ben istemiyorum demek istedi.
Kamera arkasındaki insanlar herkes gördü. Beyefendi dedi, Teşekkür ederim dedi.
Kameralarda kayıtlar vardır zaten.
Onayladı.
Ben şaka yapıyorum. Bu yok canım, o zaman. Ben sana teşekkür ettim. Sen dedin ki sundum sana sundum. Ben dedim ki sağ ol. Teşekkür ederim.
Ama beyefendi burası bir açık arttırma.
Ama ben
Alıcı anlamda değil yani.
Ben size bir şey
Alıcı.
Alıcı anlamda
Teşekkür burada şey yerine mi geçiyor sizin şey?
Ama ben böyle size baktım, siz 23.500 dediniz.
Ama sonuçta galiba bir teşekkür var en son.
Yani teşekkür ederim.
O bir kafa sallamaktan daha fazladır. Onun için
Hayır, teşekkür bundan 10 dakika önceydi canım. Senin sonucundan 10 dakika önce teşekkür ederim.
Ama beyefendi demediniz ki yok ben istemiyorum
Ben kardeşim elimi falan kaldırmadım, sen bana bakıyorsun. Benim hakkımda karar veriyorsun. Ben seyirci olarak geldim.
Beyefendi ben size sordum, hareket yaptınız. Karınız da. O zaman hanımefendiyle mi görüştünüz o an? Bir şey mi vardı? Ben size baktım efendim dedim. Bu hükmü de
Hayır, siz bana bakmadan ben böyle demin yaptım. Siz hemen 300 bin, 23.500 çıkarttınız. Ben hiçbir hareket çekmedim.
Yok, o 21.000, Ben her şeyi biliyorum. Ve elimdeki şahitler.
Ya ben çıkmak istiyorum artık ya.
Bakar mısınız? Belki fiyatta anlaşabilirsiniz.
Peki indirim yapsanız bir şey var mı?
Hakan Bey benim %10'um var. Ben %10'umu isterim.
Ya ben sıktı bu olay beni ya.
Ben %10'umu isterim Hakan Bey.
Ya böyle saçmalık.
Ben artık bu işte yok yani.
Show TV'den Şaka.
Ya biliyorum ben.
Show TV. Showtime programında şakaladık.
Yani böyle bir şey ben böyle görüşmüyorum.
Ne?
Ama şimdi bu güzeldi ama değil mi?
Çok güzel bir şeydi. Çok güzel bir şekilde hazırlanmıştı. Yani haberim olsaydı belki bu şekilde olmazdı herhalde diye düşünüyorum.